قال رسولنا الكريم.
Bizans konumu itibariyle Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de büyümesine engeldi. Anadolu ve Rumeli toprakları arasında bağlantı sağlanamıyordu. İstanbul'un alınmasıyla bu engel ortadan kalkacaktı. Dünyanın en büyük, önemli ve güzel şehirlerinden biri olan İstanbul, tarih boyunca coğrafi konumu ve doğal güzellikleri dolayısıyla bin dört yüz elli üçteki fethinden önce tam yirmi sekiz kez kuşatıldı. Ama olmadı. İstanbul elbette fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel askerdir. Asırlar öncesinden Peygamber Efendimizin verdiği müjdeye mazhar olmak için o kutlu güne hazırlık yapılacaktı. İstanbul'u almayı kafasına koyan ikinci. Mehmet, fethi için çok ayrıntılı planlar hazırladı. Öyle ki en küçük bir ayrıntısı bile hesaplanan fethin hazırlık süreci bile bir yılı buldu. İstanbul'un kilidini açmak, Bizans'ın güçlü surlarını aşmaya bağlıydı. İkinci Mehmet bunu iyi biliyordu. Bu yüzden kuşatmada kullanılmak üzere büyük toplar döktürdü. Fatih Sultan Mehmet, ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni diyerek çıktı sefere. yirmi dokuz Mayıs Salı günü saat sıfır üçte Sultan ikinci. Mehmet, Sen Romanos ve çevresindeki surların karşısına genel hücum emrini verdi. Orta Çağ'ın en güçlü kara ve deniz kaleleri, Fatih Sultan Mehmet'in kuşatma teknikleri, ateşli silahları ve düzenli askeri gücü karşısında yenilmişti. Fethiyle çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in ismi şanlı bir zaferle tarihe kazındı. İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İslam topraklarına eklendi. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinden sonra ilk işi Ayasofya'yı camiye çevirmek oldu.